Ata çok özel işler çıkarıyorlar. Eyvah Eyvah serisi e, bunun en iyi örneği bence. Buradan da çok eğlenceli bir şey çıkarmışa benziyorlar. Ben filmi görmedim. Ee, bir de bunu söyler ya insan gelince. Ben görmedim. <laughs> Tamam, galaya geldik işte. Ee, tabii ki artık e, usta kategorisinde e, pozisyonları tartışılmayan arkadaşlar. Çok olağanüstü, eğlenceli bir film bekliyorum.
Atabey ile Demet Hanım da çok iyi bir ikili oldu.
Evet.
Onun hakkında düşünceleriniz ne?
Biz ikiliyi devrettik işte.
İkili üçler miyiz?
He.
Öyle bir düşünce olur mu?
Ya neden olmasın?
Demet Hanım'la çünkü siz de yıllarca tiyatro yaptınız.
Neden olmasın? Neden olmasın? Keşke öyle bir şey olsa.
Hedefim Sensin. Ata Demirel, B K M e, yapımı muhteşem bir film. Demet Akbağ, Tarık Ünlüoğlu. Zaten harikalar. E, bakalım filmden sonra e, herhalde midemize kramp girmiş halde çıkacağız.
Çok sevgili dostlarım, onları izlemeye geldim. Ee, bu halimle de olsa yine de geleceğim dedim. Onları seyretmek için geldim.
Demirel'i devamlı sinemada, sahnede seyretmeyi seviyoruz. Ee, bizim için de büyük bir hoşluk olacak bu gece.
Eğlenmeye, gülmeye, şu soğuk günlerde içimiz ısınsın diye geldim valla. Ben zaten bütün filmlerini çok severek izliyorum. Bence bu film de çok iyi olacak.
İlk defa bir şey söyleyeceğim. Kendi ailem şahit. Çok komik bir film oldu. Gerisi takdir sizin. Buyurun Ayten Hanım.
Siz neler söyleyeceksiniz Ayten Hanım? Ve o öncelikle şunu da sormak istiyorum.
Çok heyecanlıyım çocuklar. Ee, gerçekten mutluyum ama bir o kadar heyecanlıyım. Dilerim seyircisiyle buluştuğunda da seyirci de mutlu olur.
Vallahi her seferinde aynısını hissediyorum. Düğünümüz varmış gibi hissediyorum. Şu anda da öyle. Cem, e, kendi senaryomla yedinci.
Kaçıncı kez evlendik?
Evet, yedi kocalı.
Bizim beşinci evliliğimiz.
Evet.
<laughs> Evet.
Ee, çok heyecanlıyız. Sizde olan istişareden sonra bir an evvel seyirciyle bakalım nasıl bir efekt olacak, onu merak ediyoruz. Mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık siz de geldiğiniz için.
Benim söyleyeceklerim aslında aşağı yukarı bu kadar.
Evet arkadaşlar, biz de söyleyeceğim.
Ee, çok özür dilerim. Ata Bey, şiveniz de çok konuşuldu.
Hı.
Yine farklı bir karaktere büründünüz.
Evet.
Ondan biraz bahsedersiniz.
Büründüğünüz enteresan. <laughs> Seyret şimdi falan. <laughs> Ee, yani şimdi bir Güneydoğulu bir e, karakter şu an e, Zekeriya Taş'tan. Bir de oradan bir nefes alalım dedik. Ee, sonuçta bizi götürmesi gereken yer eğlence ve götürebilecek vasıflara sahip bir karakter. Sevimli. Ben eniştem olsun isterdim açıkçası. Böyle tat, tatlı bir enişte yani. Bakalım.
Ee, kadromuzu daha da genişleterek e, çok e, eğlenceli, çok sempatik, çok güzel bir coğrafyada e, bir film çektik. Malumunuz Kuzey Ege'deydik yine. E, bu sefer Gökçeada'yı keşfettik. Seyirci de bizimle beraber keşfedecek diye düşünüyorum. E, valla herkesin içi ısınsın, filme gelip gülsünler. E, ve bu kalabalık ekip emeğinin karşılığını alsın. Umarım seyircimiz de beğenir filmi. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Vallahi çok çok güzel bir konuşmaydı.
Tamam.
Teşekkürler.
Üstüne söyleyecek hiçbir şey yok.
Neler söyleyeceksiniz? Hem tatil yaptık. Sosyal medyadan çok takip ettik sizi.
Vallahi az çalışıyorum.
Öyle bir şey yok. Ö, ö, ya özür dilerim kestim ama e, öyle bir şey gerçekten yok.
<laughs>
Yani hem çalışıp hem tatil yapmak mümkün değil çünkü yönetmenimiz burada. Saat sıfır altı ellide başlıyoruz. Akşam altı elli yedi gibi bitiyor.
Yok yok, bu Instagram'da çok fotoğraf paylaşmamın buna mal olacağını
<laughs>
Buna mal olacağını biliyordum.
bana söylemişti Ata. <laughs>
Biliyordum böyle olacağını.
Yani mesela haftada bir gün boşluğunuz var. İşte tabiri röpo denilen şey. Orada diyelim denize gittiniz, orada bile düş evet, orada bile
Orada da provalar vardı onda da.
Tabii en...
düşünüyorsun. Yani bir yerime deniz kestanesi girmesin, bir yerime bir şey olmasın diye çok...
Ay, dertlerimiz de bunlar işte bizim.
Kay...
<laughs>
<laughs> Ay deniz kestanesi mi?
Ay.
Aman Allah'ım sahnemi oynayamayacağım. Yok, işi, işin şakası bu.
Bugün boş günümüzde deniz nerede sıcaktır acaba? Hangi tarafa geçti?
Evet. Çok çok zor bir iş. sekiz hafta sürdü ve e, yani bittikten sonra tatil yaptık mı? Evet, ama çalışırken tatil beldesinde çalışıyorsunuz.
Siz Ata Bey'le ilk
Evet evet, At Ataylar, Demet'le aslında birçok oyuncuyla e, ilk defa çalışıyoruz. Bir tek İlker'le galiba biz daha önce e, bir de aynı projede <laughs> çalışmıştık hep beraber. E, onun dışında bu ilk defa böyle bir şey oldu. Çok keyifli oldu. Harika bir Eylül-Ekim e, ayı geçirdim. Güzel bir doğum günü başlangıcı oldu. iki Eylül'de start verdim sete. Bana da şahane bir hediye olmuş oldu.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, açıkçası yani böyle kadroya baktığınız zaman herhalde setin en keyiflisi bendim. Çok eğlendik. <laughs> Yok gerçekten. Ee, şöyle baktığınızda kendi...
En keyiflisi ve en çalışkanı.
Tabii tabii.
En çalışkanı uyumadan montaj yaptı.
En çalışkanı. Evet.
Güzel geçti. Çünkü Ama hani bunun kararını verecek olan, yani böyle bakıp da böyle çok güzel oldu, çok eğlendik falan.
Yani öyle uzaktan tatil matil diyorlar ama öyle değil yani.
Bunun kararını verecek olan seyirci.
Gibi ateşlerde döne döne yan Cem. Zaten o ateş yüzünden gelmedin mi o bahçeye?
Kitaplar, yazarlar, oyuncular, söyleşiler, çarpıcı röportajlar, sinema, tiyatro, tarih, kısacası kültür ve sanat ile dolu dolu. İşin mutfağından kareler ile samimi bir program. Selim Öztürk, soru işareti bırakmayan program yansımalar ile her pazar saat on altıda Tek Rumeli T V'de.